Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle beraber hacker olma ikiye baş, iki, ikiye baş, başvurdum. Ay, ikiye çekiyorum. Arkadaşım Berat istedi. Eğer bu eğer bir koron bu korona dönemi biterse Berat'la beraber evde video çekebiliriz. Evet. Size gösterdiğim gibi ilk baştaki gibi giriyoruz. Bekleyin, hemen geliyor.
Voilà.
Evet arkadaşlar, buradan giriyorum. Google'da arama yapına giriyorum. Buraya hemen yazayım. HackerRank Simülatör, tamam. Hemen Frank Hacker ekranına girelim. Arkadaşlar dün dün bir denedim bunu. Video çekmedim de bir denedim. Kendi kendine yok ediliyor ya. Kendi kendine yok ediliyor ya. Başvurdu. Galiba galiba Berat'ın evi patladı, bilmiyorum. Evet, hacker ekranına girdik arkadaşlar. Şimdi buradan e, şöyle bir bakalım. Tamam, şimdi.
Çok iyi.
Arkadaşlar kendi kendine yok ediyor. Yok et. E, şu an beş yüz beş yüz doksan dört saniye var.
Şöyle bir yaklaştırayım. Yazıyı görün. Kendi kendini yok et. Hadi bakalım. Şimdi size şu yazıları da tam gösteremedim dün. Şöyle şu engelleyeyim. Kod toplanıyor. Kötücül yazım kuruluyor. Ne oluyor be? <laughs> Dur, hacker maskemizi takarak girelim. Şat kapıra. Kodu göstereyim. Tık tık gitti. yediye basınca gidiyormuş. yedi. <laughs>